Selam arkadaşlar. Yine bir videoyla karşınızdayım. Bu seferki videomuzda arkadaşlar güzergah. Yani sınavda başarılı olan arkadaşlarımızın son etapı olan güzergaha çıkarıyoruz. Eğer burayı da sorunsuz bir şekilde hallederse, yani sorunsuz bir şekilde geçerse ehliyeti almaya hak kazanıyor. Kardeşimiz de yine bizim kursiyerlerimizden biri. Kendisi de sınava girecek. Allah'ın izniyle inşallah kazanacak. Kendisi bütün teknik bilgi, bütün eğitimleri kendisine verdik. Kendisini yeterli gördüğümüz için sınava tabi tutuyoruz. Bu sınavda bize yardımcı olacak kardeşimiz ve biz onu videoya alacağız. Ne yapıyoruz? Sınavda neler oluyor? Neler bitiyor? Sınav günü güzergahta neler yaşıyoruz? Yapmanız ya da yapmamanız gereken şeyleri videoya alacağız. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Öncelikle parkurda ilk çıkarken lütfen arkadaşlar sinyalinize dikkat edin. Sinyal verin. Aynalarınıza, şerit değiştirmelere mutlaka dikkat edin. Sinyal kuralı çok önemli ve ışıklara çok dikkat edin. Ve ben size neler yapacağınızı, yolda yapmanız gereken şeyleri elimden geldiği kadar anlatmaya çalışacağım. Evet, videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdi birazdan videomuza başlayacağız. Evet, çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Evet arkadaşlar, öğrencimiz şu anda doğru bir şekilde sinyalini verdi ve yola devam ediyor. Ben de öğrencilerime bu safhada eğitim amaçlı ne yapmasını gerektiğini anlatacağım. Telsizden kendisine bilgi vereceğim. Şeridi ortala. Ve burada nerede sinyal vermesi gerektiğini söyleyeceğim. Evet. Sağa doğru sinyal ver.